Soru 1. Yarışma programlarında verilen ödülleri almak caiz midir? Cevap: Öncelikle, yarışmanın formatının caiz olması için dikkat edilmesi gereken, yarışmanın olacağı ortamda İslam'a aykırı bir durumun bulunmamasıdır. Nitekim ayeti celilede, mümin erkeklere söyle, gözlerini haramdan sakınsınlar ve iffetlerini korusunlar. Mümin kadınlara da söyle, gözlerini haramdan sakınsınlar, ırzlarını korusunlar buyurulmaktadır. Bu ve benzeri hususlarda bir sorun olmayacaksa ortam açısından katılmakta bir sorun olmaz. İkinci olarak ise, iki veya daha fazla kişinin aralarında doğrudan veya dolaylı olarak anlaşma suretiyle bir tarafın kazanacağı, diğer tarafın kaybedeceği şansa dayalı her türlü oyun, kumar kapsamında olup haramdır. Kendi aralarında yarışacak kimselerden kazananın, üçüncü kişi tarafından vaat edilen ödülü alması ile kaybedenin bir zarara girmemesi esasına dayalı meşru içerikli yarışmalara katılmak ve buradan kazanılacak ödülleri almak ise caizdir. Ancak, bu nitelikleri taşıyan bir yarışmaya katılabilmek için, normal ulaşım ücreti gibi tabi masraflar dışında, kontör göndermek ve benzeri ilave ücret ödemek ya da bir ödeme taahhüdünde bulunmak, çekilişe katılmak için piyango bileti satın almak niteliğinde olduğundan yarışma bir tür kumara dönüşür ki bu takdirde bu tür yarışmalara katılmak caiz olmaz.